Brawl Stars yüzünden karşınızdayım arkadaşlar. Bu, bu zamana kadar Brawl Stars oynayamamışız. Brawl Stars'ı benim bence bayağı olmuş, o yüzden tekrar çekiyorum. Siz ister misiniz Brawl Stars niye gelmiyor diye ben de al al Brawl Stars al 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 Brawl Stars. Sana bir çekin zaten yoktu, al işte. on dakikalık bir şey çekeyim size, hadi al. Ben oyun dışı zaten, video dışı zaten bayağı kasmışsın. Kastım zaten video dışı ben bayağı. Ben eklemek istedim, hemen eklesin, buradan beraber oynarız video dışı. Ben video dışı bu oyuna çok fazla giriyorum. Videosunu çekmiyorum, fazla giriyorum. Hadi. Kim ekliyorsa eklesin ya da kare kodu kim okutuyorsa okusun. Ben sizinle oynarım, sinirim bozuk. Hadi başlayalım. <coughs> Ekle, ekle, eklerseniz oynarız beraber. Ya anlarsınız zaten yetmiş altı karakterim zaten, anlarsınız yetmiş altı karakterim. Anlayamazsınız. Anlayamazsınız, ben ne yapayım?
You are stuck with me.
on dakikalık bir şey çekeceğim ya. Of. Niye istiyorsunuz siz benden video? Ben kafamda bir şeyler atıyorum adamı.
Where, where, where did that small red dot go?
You wanna brawl? Çıldırttınız beni, çıldırttınız. Kaç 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 kaç. Hı. Gel gel gel. Vur vur vur. Ya oğlum ya, canım az olmasaydı öldürürdüm de öldük. Sorun işte, canımız az olduğu için ölüyoruz hemen. Bir de bu öyle bir sorun var oyunda. Hayırdır lan, sen beni mi keseceksin? Bu bende, siz gidin. Geliyorum. Gelemiyor. Sen git hadi, oyun kasıyor bende biraz. Kasmıyor, geliyor. Oh, öldü. Yuh, şaka mısın lan sen? Niye hepimizi kestin? Lan bu nasıl oluyor? <coughs>
You are stuck with me.
Bu maç biraz kötü geçti ya. Oo.
All my nine lives for this.
Bir bok gelmiyor zaten, hiçbir şey. Ne gelir ki zaten? Allah'ın belaları. Ama başka bir oyun oynuyor, hep bunu oynayacağız. Bu kötü bu ha. Kötü harita gelmiş, o yüzden oynamıyorum. Yoksa oynarım.
Don't start believing.
Hı. Bırak beni, ben şuradan gol bir şey atayım, kasayı patlatalım. Bırak beni bak, sen uğraşamam şimdi. Vur vur vur, kaç. Ah be. Aa, aksesuar gitti. Çok ses gelirse kusura bakmayın dostlar.
I'm a cat.
Dur lan şunu ayarlayayım da onu ayarlamamışım. Ben de diyorum niye kasıyor? Hı, ayarlıymış. Çok ses gelmiyor dedim ha. Gidin lan, ben alıyorum onu, gidin gidin. Şimdi siz naneyi yemediniz mi? Şimdi siz naneyi yedin. Ah tamam. Ölsek de sorun olmaz.
Alone.
üç dakika.
Really come to this?
İyidir.
I've waited all my nine lives.
Bana istek alınca istek attım Yiğit diye yazabilirsiniz.
Around.
Ben o yüzden anlarım çünkü. Brawl isminizi yazın çünkü ben bu kişi kim olduğunu bilmiyorum o yüzden. Kim kişi istek atarsa burası ismini yazsın. Ben tanım, tanımadığım kişileri istekini kabul etmiyorum o yüzden.
Where did that small red dot go?
Allah belanı versin. Patlıyor.
Leave me alone.
Hayır.
Now it's gonna start running out of
Kaptılar topu ya. Ben oraya bomba atarken kendime bakmıyorum.
real.
Sakın. Heh. Dur la, gari dur la. <clears throat> Lan atam ha atmışız. Ya of ne şanssızız biz be.
Don't start believing.
Oyun bitiyor benimki. <laughs> on dakikalar çekeceğim artık arkadaşlar. Niye on dakika çekiyorum demeyin. Ben niye uzun video çekmeyi sevmiyorum anlayın.
Finally, some rest.
Uzun video kimse izlemiyor. Hayır. Heh. Tam maç biterken at atsalardı kalp krizi geçirir. Bir ölür biter.
Nine.
Hmm. Dediğim gibi burada I D'mi düzgün yazın.
Another day, another demon. Whatever.
Bak şu en baştaki şey büyük. Normal şu pro, pro büyük. Şu Yiğit büyük. Yiğit'in yes büyük. Hepsi büyük değil. Zaten kuru kafada bu var zaten. Bu var. Şunlar var zaten. Anlarsın. Anlarsınız. Yiğit Pro diye ekleyin beni. Biraz Şarkı açsam diyeceğim telif yiyeceğim. Sonra video engellenecek. Of. Çok uzun şeylerdi. Neyse boşver.
Sorry, got caught up in the moment.
Yap. Oğlum orada olduğunu söylesene o zaman. Ben de geliyorum adam boş boşuna. Bunlar bot, ben bunları öldüreceğim şimdi. Aa, ultisi güçlü. Ne oluyor lan? Ne yaptın lan?
Sorry, got caught up in the moment.
Nita! Allah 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 Allah. Vur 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 vur. Vur git. Ölüyorum. Oha. Devam ya, devam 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 devam. Lan. Bin. Vay be. Halim olmadı görüntü defa video çektiriyoruz. Tek oynayacağız. Eklemek isteyenlerin ekleyebilir, eklemek istemeyen eklemez falan bunların.
Thrilled to be here.
Umurumda değil. Şaka yapıyorsun. Oğlum hareketi gördünüz mü? Ama gol. Ha.
Come on, let's get
Bunlar bizi korumuyor. Şunlar bizi korumuyor. Niye?
I should have stayed in accounting.
Gel gel gel. Gel gel gel. Bitti. Bir maç daha yapacağız, sonra kim kazansa.
Where, where, where did that small red dot go?
Ulti gelsin. Gel bakalım. Gel gel gel. Ya mal mısın ya?
I should have stayed in accounting.
Victory.
Left.
Oynamasın diyorsun.
Super rare.
Niye böyle oluyor? Şurayı bir şurayı bitireceğim. En sonunda kasediye var, onu alacak. Sonra bitsin işte. Hoppa. <clears throat>
Where, where, where did that small red dot?
Lan beni bir bırak hele ya. O tarafa tarafa kaçıyorsun daha. Ben kaçayım bence, öleceğim. Daha ne geliyor lan arkamdan ya? Öldüreceksin işte, tamam. Allah Allah. Koş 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 koş. Attım gitti.
Oh, did I smell tuna? Of course. I'm possum.
Hadi tekrar oyuna basak. Ne oluyor lan? Polisler geçiyor mahalleden. Devam ki.
Where, where did that small red dot go?
O topu bana ver, topu bana ver, ver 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 ver. Öldürüyorum. Niye dondu bu?
Making everyone else look good.
Abo Frank. Şimdi biz bunu nasıl öldüreceğiz? Oha, attım.
And lick. Don't start
Attım adam, attım çünkü adam sürekli sıktığı için olduğu yerde duruyor.
kidding around, are you?
Bot. Çok kolay oldu. Abi bir tek oyunu basak. Kaç dakika? Ya da on dört dakika olsun senin için. Video atmıyor atmıyor ya, iflas etmesiz.
Where, where, where did that small red
Kanalda diyorum.
My claws, you'll remember.
Aa, onu da öldürecektim ya. İkisini bir anda, hep ikisi nasıl gitti şurada.
Have waited all my nine lives for
Ne geliyor daha ya? Daha öldürmeye çalışıyor beni. Beni öldüremez. Ya verin arka, ölüyorum. Ölmedim. Ver lan şu topu. Kedi seni alaka ya. Ver kardeş, sen al, atamıyorum golü. Ver, ver ben atacağım golü.
Have waited all my
Ya o nasıl bir şey ya? Şanssızlığa bak ya. Ulti gitti boşa.
Finally some rest.
Ulti gitti boşa. Ben de diyorum niye atmadı? Önümü kapatmış. Neyse boşver.
Caught up in the moment.
Vur vur vur. Adamsın Yiğit. Ah be, canım azdı. Canım niye azdı? Oh oğlum onu. O nasıl karakter lan? O nasıl kostüm dostum? Ya oğlum niye böyle oluyor ya? Attılar attılar, boş ver, attılar attılar.
Have waited all my
Attılar. Yapacak bir şey yok, attılar. Yuh ama yuh yuh.
running out of lives.
Nasıl kazandık? Kazanamadık ama. İyi, iyi oynadık ama kazanamadık. En iyilerde bile gözükemiyoruz. Kazanamadığımız için altı kişi gezek en azından. Şu görevi tamamlamaya çalışıyorum şunu ya. bin beş yüz kredi gelecek. Of neyse boşver. Ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Aç gitsin. Ben bunu hiç sevmiyorum ya. Niye geldi bu? Hadi bakalım ne gel? Oha! Şaka yapıyorsun. Arkadaş.
Legendary!
Ne gelecek? E, daha aksesuar var mı lan bende? Aksesuar. Daha var mı lan bende aksesuar? Ben aksesuar yoktu. Ben bitirmiştim hepsini. Bende aksesuar varmış on birlerde. Ben bunu aldım zannediyor. Almamışım. Daha bu ne bu ne ya? Bu ne arkadaş? Allah tarafı şey geldi. Tamam. Videomuzun sonuna geldik. Beni eklemek istiyorsunuz. Buradan ekleyebilirsiniz. Videomuz bu kadar. Bay bay.